Çalışmalarımızı yaparken kullanabileceğimiz birçok araç da Illustrator'da bulunmakta. Sol tarafta araçlar kutusunu yani panelini görebiliyoruz. Eğer bunu herhangi bir şekilde kapatmış olursanız Windows üst menüsünden Tools komutuyla açabilirsiniz. Araçlar kutusu şu anda tek sütun halinde. Benim tavsiyem üst kenarındaki sağ bakan çift üçgene tıklayarak iki sütun haline dönüştürmeniz. Çünkü bir aracı ararken yukarıdan aşağı doğru uzunca bir alanı kontrol etmektense daha kısa bir alanı kontrol etmek daha iyi gibi görünüyor. Illustrator'da seçili olan aracın çerçevesindeki koyu bir tonlamayla görebiliyoruz. Araçlar panelinde görmüş olduğum tekil yapılı araçlardan bir tanesi Selection Tool. Grup halinde bulunan araçlar var. Bunlara örnek bir tane Type Tool'u verebiliriz. Type Tool'a bir saniye yakın bir tıklama yaptığınızda hemen altındaki bulunan diğer araçlara da ulaşabilirsiniz. Bu araçlara ulaşabilmek için sadece buradaki bazen yol olacaktır. Bazen de farklı araçlar için farklı kısa yollarla da karşımıza çıkacak. Diğer menü komutları veya panelleri açabilmek için klavyeden kısa yolları kullanırken komut, shift veya alt tuşlarıyla kombine olmuş harfleri kullanıyorduk. Ancak burada şu anda Rectangle Tool'dayım. Selection Tool'a dönüş yapabilmek için V harfime basmam gerektiğini şu anda Tipbox'tan görebiliyorum. V harfine bastığım zaman Selection Tool'a dönüş yapıyorum. Bu şekilde en çok kullanacağımız araçların birçoğunda kısa yollar mevcut. Bunun yanında grup şeklinde olan araçları araçları seçmek bazen işi uzatabilir. Örneğin Rounded Rectangle Tool, Polygon Tool veya Star Tool için şu anda belirlenmiş birer kısa yol yok. Kısa yolları ekleyebilirsiniz tabii ki istediğiniz zaman. Buradaki grup araçları tek bir pencere ile görmeniz mümkün. Grup bir araç üzerine bir saniye yakın bir süre tıkladıktan sonra açılan pencere üzerinde sağ kenarda Tear Off butonu bulunur. Tear Off butonu buradaki görünen araçları bir pencere içerisinde gösterir. Şu anda gördüğünüz gibi grup içerisinde bulunan araçları sağ taraftaki panelde görebiliyorum. Buradaki panelden araçları seçerek istediğim Aracı seçerek çizimlerinizi veya nesne oluşturma işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bunu kapatabilmek için sol üst köşesinde bulunan çarpı butonuna, yani kapat butonuna tıklayarak kapatmanız mümkün. Illustrator'da araç kutusunun özelleştirme şekli yok. Ee, yapabildiğiniz tek şey tek sütun veya iki sütun olması. Bu bir grup şeklinde olan bir araç kutusu olduğu için üst tutma alanından tutarak istediğiniz herhangi bir kenara doğru taşıyabilirsiniz. Solak olanlar sağ kenara taşıyabilir. Sol kenara tekrar taşımak ve sol kenarda sabitlemek için sola doğru sürüklediğimde mavi çizgiyi görüyorum ve mouse'dan parmağımı çekiyorum. En çok kullanılan Selection, Direct Selection, Type Tool ve Rectangle Tool veya Ellipse Tool, Pen Tool, Brush Tool gibi araçların kısa yollarını öğrenmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Özellikle Direct Selection Tool ve Selection Tool araçlarını çalışmalarımızı yaparken gerçekten çok fazla kullanıyoruz. Hem nesne seçmek için bu araçları veya bir nesnenin bir yapısını nokta veya bir çizgi olarak bir yapısını seçmek için kullanıyoruz bu araçları. Hem de başka bir araca geçiş yaparken de zamanı geldiğinde kullanabiliyoruz.